Arkadaşlar elli sekiz günde T Y T matematik kampımızın bugün yirmi yedinci gündeyiz. yirmi yedinci gün konumuz sayı problemlerinin devamıdır. Yani bir önceki dersimizde biliyorsunuz ki sayı problemleriyle alakalı daha çok klasik örneklere yer vermiştik. Burada da biraz daha ösym ve T Y T tarzı sorulara yer vereceğiz. Şimdi hiç zaman kaybetmeden ilk sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuzda demiş ki bir çıkmış sorunun benzeridir bu. Bir mercimek çorbasının yüz gramının içinde bulunan malzemeler aşağıda verilmiştir. otuz gram mercimek, kırk beş gram su, on beş gram soğan, on gram un. Bu verilen miktarlara göre hazırlanan sekiz yüz gramlık bir mercimek çorbasının içine iki yüz gram daha un eklendiğinde demiş, aynı oranda mercimek çorbası yapabilmek için diğer malzemeler de sonradan ekleniyormuş. Yani şöyle adım adım gidelim bence. Başlangıçta hazırlanan sekiz yüz gram dediği için yüz gram malzemenin içinde, yani yüz gramlık bir karışımda bunlar varmış. sekiz yüz gram bunun sekiz katı demektir. O halde her birini şöyle sekiz ile çarptığımı düşünürseniz, bakın her birini sekiz ile çarparsam sekiz yüz gramın içerisinde bulunan malzeme miktarını buluruz. Yani bunu çarpınca iki yüz kırk gelir. Burayı çarpınca, e, üç yüz altmış gelmesi lazım. sekiz çarpı on beşten yüz yirmi, sekiz çarpı ondan seksen gram un. Fakat sonradan unun üzerine iki yüz gram daha ekleniyor. Yani un miktarı toplamda iki yüz seksen gram yapıyormuş. Aynı oranın değişmemesi için, şimdi biz unda normalde on gram değil miydi? iki yüz seksen gram yapmak demek bunu yirmi sekiz katına çıkartmak demektir arkadaşlar. O halde un yirmi sekiz katına çıkıyorsa aynı oranın bozulmaması için her birinin ayrı ayrı yirmi sekiz katına çıkması lazım. Tabi bana en sonda kaç gram mercimek vardır diye sorduğu için ben direkt sadece mercimeğe odaklanıyorum. otuzu direkt yirmi sekiz katına çıkartacağım. Yani otuz ile yirmi sekizi çarparsam sekiz yüz kırk yapması lazım. Yani sonradan bu malzeme katıldıktan sonra aynı oranın değişmemesi için de sekiz yüz kırk gram mercimek eklenmesi lazım. Yani cevabımız D seçeneğidir. Hemen geçelim bir sonraki örneğimize. ösym ne sorar demişiz. Bir akaryakıt istasyonunda müşteriler için aşağıdaki gibi kampanya düzenlenmiş. yüz on T L ve üzeri akaryakıt alımlarından sonra alınan her bir litre benzinin fiyatı sıfır nokta beş T L indirimliymiş. K B akaryakıtta benzinin litre fiyatı beş nokta beş. Demek ki indirim yapılınca da beş T L'ye düşüyor. Buna göre bu akaryakıt istasyonunda yirmi altı litrelik benzin alan bir müşteri kaç T L ödeme yapar? Arkadaşlar bir kere yüz on T L ve üzerinde indirim yapıldığı için yüz on T L normalde kaç litreye denk geliyor? Ben önce onu bulacağım. yüz onu beş virgül beşe bölersem kaç litre? Benzinin litre fiyatı beş nokta beş ya. O yüzden beş nokta beşe bölüyorum. Ee, şimdi bir virgül buradan atınca bir sıfır atıyordum. Hatırlarsanız ondalık sayılarda bölmeyi böyle yapıyorduk pratik bir şekilde. bin yüz bölü diyorum elli beş. Bunu da elli beşe bölersem tam iki katı olduğu için yirmidir. Demek ki yirmi litre benzin alımlarında indirim başlıyor. sıfır nokta beşten yani beş T L'ye düşüyor litre fiyatı. E, o halde biz yirmi altı litre alırsak yirmi litreye kadar normal yüz on T L'mizi öderiz. Ama kalan altı litrelik yakıtta ben litre fiyatına beş T L öderim. altı çarpı beşten yani otuz T L ücret ödemiş olurum ve toplamda yüz kırk T L ile bu benzin istasyonundan ayrılırız deriz.
Hemen geçelim bir sonraki örneğimize. E, tabi bu fiyatlar çok geride kaldı arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım yani o fiyatlar artık yok. Şimdi aşağıda internet üzerinden kitap satışı yapan bir firmanın sipariş ve tedarik işlemlerini takip ettiği bilgisayar programı verilmiştir. Tamam. Al kitap demiş. Gelen sipariş yetmiş dokuz, tedarik edilen altmış üç. Bu firmaya saatte sekiz tane sipariş gelmekte. Gelen saatte sekiz, tedarik edilen e, ne demiş? E, gelen siparişlerin ise saatte üç tanesi tedarik ediyor. Yani sipariş geliyor. Firma onu tedarik edip müşterisine göndermeye çalışıyor. Ve bunu yaparken bir saatte üç tane ancak tedarik edebiliyor. Saatte ise sekiz tane sipariş alıyor. Tedarik edilen kitapların sayısı gelen siparişlerden de tekrar düşülmekteymiş. Tamam. Buna göre ekranda yukarıdaki gibi iken tedarik edilen kitap sayısı seksen yedi. Ekran yukarıdaki gibi iken tedarik edilen seksen yedi ise diyor gelen sipariş ne kadardır diye sormuş. Arkadaşlar şimdi normalde tedarik altmış üç değil mi? Peki seksen yediye çıkarsa arada seksen yediden altmış üç çıkartırsam yirmi dört tane tedarik ettiğim anlamına gelir. Ben her saat üç tane tedarik etmiyor muydum? O halde benim yirmi dört kitabı tedarik edebilmem için kaç saat geçmiş olması lazım? yirmi dördü üçe böldüğümde sekiz saat geçmesi lazım. Peki her saat sekiz tane kitap siparişi geldiğine göre siteye sekiz saatte sekiz kere sekizden altmış dört tane kitap siparişi alır. Yani yetmiş dokuz tane kitap siparişimiz vardı ya başlangıçta. altmış dört tane daha o saat aralığında sipariş alırsam toplamda üç, on üç, on dört yani yüz kırk üç tane gelen siparişim olur. Ama cevap yüz kırk üç değil. Neden? Çünkü tedarik edilenler diyor gelen siparişten düşülüyor. Yani ben bu saat içerisinde yirmi dört tane kitabı tedarik ettiğim için aslında gelen siparişlerden yirmi dördü düşmem lazım. yüz kırk üçten de yirmi dördü düştüğüm zaman yüz on dokuz yapması lazım. Yani cevabımız B seçeneği. Bence güzel bir soru arkadaşlar. Hemen geçelim bir sonrakine. Gördüğünüz gibi yani bazen hiç denklem kurmadan da sorular çözülebiliyor arkadaşlar. Yani illa her seferinde problemler için denklem kurmaya gerek yok. Geçtim. Özel bir otopark şirketi, şirketi demiş. Müşteriler için şöyle bir kampanya düzenlemiş. Bir günlük araç park ücreti on T L'dir. İkinci günde aynı otoparkı tercih eden araç günlük otopark ücretinin yarısını yani beş T L öder demiş. Üçüncü gün aynı otoparkı tercih eden araç normal günlük ücretini ama tekrar eden dördüncü günde ise tekrar indirimden yararlanıyor. Yani bir gün normal bir gün indirim, bir gün normal bir gün indirim. Yani birinci ve ikinci günü hesaba katacak olursam burada on, burada beş T L ödediği için aslında iki günde bir on beş T L ücret öder. Yani iki güne on beş T L öder gibi düşünebiliriz. Bu sistemle hiç ara vermeksizin aracını otoparka park eden bir aracın toplam yüz otuz T L ödedi, ödeme yaptığı bilindiğine göre diyor kaç gün bu otoparkı kullanmıştır? Şimdi ben iki günde bir on beş T L veriyorsam yüz otuz T L arkadaşlar e, bence tam sekiz katı ya. sekiz ile çarparsam yüz yirmiye kadar gelir değil mi? Bakın on beş, on beş, on beş, iki günde bir on beş ediyorum ya. sekiz ile çarparsam yani sekiz kere böyle iki gün, iki gün, iki gün yani toplamda on altı gün tercih edersem Ben yüz yirmi T L ödemiş olurum. E hocam arada on lira fark var. Doğru. Şimdi on altı gün tercih ettikten sonra bütün indirimlerden yararlandın ama on yedinci günün normal ücret ödediğin güne denk geliyor. Normal ücretin de on lira olduğu için artı on daha eklersem yüz otuz olur. Demek ki on altı artı bir yani toplamda on yedi gün bu otoparkı tercih etmiştir deriz. Hemen geçiyorum. Umarım burası anlaşılmıştır arkadaşlar. Burada bir sıkıntımız yok. Tamamen hiç X Y kullanmadan çözdüğümüz sorular. dördü de öyleydi zaten. Şimdi Mustafa ayağını sıkan ayakkabılarını ayakkabıcıya götürüp kalan, e, kalıp genişletme işlemi yapmak istiyor. Bence bu soru güzel bir örnek arkadaşlar. Bunu iyi takip edin. Ayakkabıcı Mustafa'ya getirdiği ayakkabıların yükseklik ve uzunluğunun çarpımı ile bulunan alanın bir bölü yirmisi kadar genişleyeceğini ve genişleme miktarının santimetre karesinden de yirmi kuruş alacağını söylemiş. Ne demek biliyor musunuz? Şimdi Mustafa mesela kırk numaralı ayakkabılardan götürüyor. Yani mesela kırk numaralı ayakkabı götürdü. Yüksekliği beş, uzunluğu on olduğu için bu ikisinin çarpımı yüz yapar. Bu çarpımın diyor, bu yükseklik ve uzunluğuyla e, çarpımının diyor bir bölü yirmisi. Yani bunun bir bölü yirmisi biliyorsunuz bir bölü yirmi ile çarparsam eğer yüz bölü yirmiden dört gelecektir. Pardon beş gelecektir. yüzü yirmiye böldüğüm zaman beş. O zaman beş santimetre genişlerse ne demişti bize? Santimetre karesinden de yirmi kuruş alacak. E şimdi beş santimetre kare genişlerse beş çarpı yirmiden yüz kuruş alır. yüz kuruş demek bir T L demektir aslında. Demek ki kırk numaralı ayakkabılar için bir T L ücret ödeyecek. kırk iki numaralı ayakkabılar ise sekiz çarpı yirmi beşten iki yüz yapar. Bunun bir bölü yirmisini alacak olursam eğer on yapar. E, santimetre karesinden yirmi kuruş alacağına göre on çarpı yirmiden iki yüz kuruş. iki yüz kuruş da arkadaşlar iki T L demektir. Demek ki kırk iki numaralı ayakkabıların her birinden de iki T L ücret alınıyormuş. Şimdi devam ediyorum soruya. Şöyle bir aşağı doğru ineyim. Mustafa'nın demiş ayakkabıcıya götürdüğü kırk iki numaralı ayakkabı sayısı kırk numaralı ayakkabı sayısının üç katının iki eksiğidir. Şimdi kırk ve kırk iki numaralı ayakkabılarımız var. kırk iki numaralı ayakkabı sayısı kırkın demiş üç katının iki eksiğine eşitmiş. Yani kırk iki numara kırkın üç katının iki eksiğine eşitmiş götürdüğü ayakkabı. Zaten kırk numaralı ayakkabıların her birinden bir T L ücret ödeyecekti. kırk iki numaralı ayakkabılar için genişletme ücreti olarak iki T L ödeyecekti değil mi? Peki diyor ki Mustafa ayakkabıcıya elli dokuz lira ödeme yaptığına göre kaç tane kırk numaralı ayakkabı götürmüştür? Ben zaten x tane götürdüğünü söyledim. Peki x tane ayakkabının her biri için bir lira ödeyecekse bir çarpı x kırk numaralı ayakkabılar için öder. iki ile de şu üç x eksi ikiyi çarparsam dağıtarak çarpıyorum. altı x eksi dört T L'de kırk iki numaralı ayakkabılar için öder. Ve bu ikisinin toplamının elli dokuz olduğunu söylemiş. Toplayalım. Bununla bunu toplarsam yedi x eksi dört eşittir elli dokuz. Eksi dördü attım. yedi x eşittir altmış üç gelecek. Her tarafı yediye bölersem x'in buradan dokuz olduğunu bulurum. Zaten kırk numaralı ayakkabıları soruyordu bize. Ben ona zaten x demiştim. X'i de dokuz buldum. Demek ki dokuz tane kırk numaralı ayakkabı götürmüştür deriz. Güzel bir soru ama yine yapılabilir bir sorudur. Sadece biraz uzun arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği olacak. Burayı geçtim. Şu tarafta herhalde sorumuz yok. Burada varmış. Şimdi yukarıda beş ayrı metre verilmiştir. Bu metrelerden biri ölçülen her on santimetre uzunluğu bir santimetre eksik ölçmüş. Ölçülen her on santimetre bir santimetre eksik ölçmüş. Hangi metrenin bozuk olduğunu anlayabilmek için şöyle işlemler yapılmış. yirmi santimetre uzunluğundaki çubuk birinci metre ile bir kere, ikinci metre ile iki kere, üçüncü metre ile üç kere, dördüncü metre ile dört kere, beşinci metre ile beş kere ölçülmüş ve toplam ölçülen uzunluk iki yüz doksan iki olarak bulunmuş. Hatalı ölçüm yapan hangisidir diye sormuş, güzel bir örnek. Şimdi arkadaşlar ben normalde hiçbiri hatalı olmasaydı yirmi santimetreyi ölçecek olsaydım birinci metreyle bir kere ölçtüm yirmi, ikinci metreyle iki kere ölçtüm kırk, üçüncü metreyle üç kere ölçtüm altmış, dördüncü metreyle dört kere seksen, beşinci metreyle beş kere yüz. Normal şartlarda hiç hata yapmasam yüz, yüz seksen, iki yüz, üç yüz yapması lazım. Normal şartlarda üç yüz metre olarak ölçülmesi lazım ama iki yüz doksan iki ölçüyoruz değil mi? iki yüz doksan iki ölçtüğümüzde çıkarttığım zaman aradaki fark sekiz santimetredir. Yani benim aslında burada sekiz santimetre bir hata yapmış olmam lazım. sekiz santimetre hata her on santimetrede bir santimetre eksik ölçüm yapıyoruz ya arkadaşlar. yirmi sant bak şimdi her on santimetrede bir santimetre eksik ölçüm yapılıyor. yirmi santimetrede kaç hata yapılır? iki santimetre değil mi? Yani her seferinde iki, iki, iki diye hata yapılmış. iki santimetre eksik ölçüm yapılmış. Ve toplamda da sekiz olmuş. iki, iki, iki kaç tane iki sekiz yapar? dört tane iki sekiz yapar değil mi? O zaman arkadaşlar dördüncü metreyle dört kere ölçüyor diye işte. O her seferinde iki, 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 iki toplamda sekiz santimetre eksik ölçüm yapmış. Bence çok çok güzel bir soru. Cevabımız da D seçeneği. Umarım anlaşılmıştır. Benden sonra isterseniz bir daha videoyu izleyin arkadaşlar. Bu çok güzel bir soru. Geçtim bir sonraki sorumuza. İki anketörün bir hafta boyunca yaptıkları iş için aldıkları ücretler tabloda verilmiştir. Tamam. Haftalık aldıkları sabit ücret Ali ve Burcu için beş yüze beş yüz doksan sekiz. Yol için aldıkları ücret A B T L'ymiş. Anket başı aldıkları ücret de iki ve üç T L. Tamam. Ali her gün eşit sayıda e, olmak üzere günlük dört tane anket yapıyormuş. Burcu her gün eşit sayıda olmak üzere günlük üç tane anket yapıyor. Ali'nin bir hafta boyunca aldığı toplam ücret.
Şimdi Ali bir hafta boyunca, bakın arkadaşlar normalde şunlar günlük müydü? Onlara bir daha bakmam lazım. Haftalık aldığı sabit ücret var beş yüz lira. Önce Ali'nin aldığını hesaplıyorum. beş yüz artı bir hafta boyunca. Yol için aldığı günlük ücret A ise e, bu eleman yedi gün boyunca gideceğini düşünürsek bir hafta yedi gün ya. E, yedi A'da yol ücreti alır. Artı diyorum. Anket başına aldığı ücret iki T L ise dört her gün dört tane yapıyor ya. dört çarpı hatta dört e, bir haftada ne kadar yapar? yirmi sekiz tane yapar değil mi? Bir haftada çarpı yediden yirmi sekiz tane anket yapar ve her biri için iki T L aldığına göre yirmi sekiz çarpı ikiden elli altı T L'de anket başına ücret alır. Bu Ali'nin aldığı ücret. Şimdi Burcu'nun aldığı ücreti hesaplıyorum. Haftalık beş yüz doksan sekiz T L sabit ücret almış. Yol için B T L aldığı için yedi B T L haftalık aldığı yol ücretidir. Anket başı üç T L fakat bu her gün üç tane anket yapıyordu. yedi gün boyunca toplamda yirmi bir tane anket yapar. E ben bunu yirmi bir ile çarparsam toplamda da altmış üç T L'lik arkadaşlar anket başı aldığı ücret vardır. Ne demiş? Ali'nin bir hafta boyunca aldığı toplam ücret Burcu'nun bir hafta boyunca aldığı toplam ücretten azmış. Yani şu şundan küçükmüş arkadaşlar. O denklem aşağıdakilerden hangisidir demiş. Onu bir tane şöyle yazıp yapmam lazım. Ee, onu da nereye sığdırabilirim? Şuraya yapabiliriz aslında ya. beş yüz artı diyorum. yedi A artı elli altı ee, küçük olmalı. beş yüz doksan sekiz artı yedi B artı altmış üçten. Şimdi yedi B'yi ben bu yedi A'nın yanına atıyorum arkadaşlar. Tamam, yedi A şurası yedi A'ydı bu arada. Ee, yedi A eksi yedi B küçüktür dedim. Diğerlerini de bu tarafa atıyorum. beş yüz doksan sekiz artı altmış üç var. Eksi beş yüz diyorum. Eksi elli altı. Yani şu elli altıyı ve beş yüzü karşı tarafa negatif olarak attım. Biraz işlemiyle uğraşacağız. beş yüz doksan sekizden beş yüzü çıkartırsam en azından şöyle diyebiliriz. yedi A eksi yedi B küçüktür. doksan sekiz gelecektir. altmış üçten de elli altıyı çıkartalım arkadaşlar. Kaç yapması lazım? dört, yedi artı yedi dedim. yedi A eksi yedi B küçüktür diyorum. Bu ikisini toplarsam beş. yüz beş gelmesi lazım. Her tarafı yediye bölünce de zannedersem otuz beş mi olması lazım? A eksi B eşittir bir kere, evet pardon on beş olması lazım. Özür özür. yedi, yedi ile on beş çarparsam yüz beş yapar. on beş olması lazım. Bize hangisi doğrudur diyor. A ile B'nin farkını on beş olarak bulduk. İşte doğru olan da zaten C seçeneğidir. Biraz sadece işlemsel arkadaşlar ama yine de yapılabilir bir soru. Evet arkadaşlar şimdi devam edelim. Azra bir miktar özdeş karton bardağı iç içe koyarak demiş bardak kuleleri. Ya bu soru bir çıkmış sorudur arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyelim. Onun sadece ifadeleri değişmiş hali. Ard arda olan iki bardağın tabanları arasındaki uzaklık oluşturduğu tüm bardak kulelerinde birbirine eşit oluyormuş. Tamam. Sonra bu kulelerin masanın üzerine koyarak yükseklikleri ölçülüyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Ne demiş? Şöyle aşağı doğru ineyim. Orayı okuduk zaten.
Azra altı ve on bardaklı iki kulenin yüksekliğinin toplamının on dokuz bardaklı bir kulenin yüksekliğine eşit olduğunu söylemiş. Ne demek biliyor musunuz bu? Mesela ben şu uzunluğu arkadaşlar x dersem, şu altı tane bardak iç içe geçirilmişse burada kaç tane boşluk oluşur böyle? Toplamda beş tane boşluk oluşur. Demek ki buranın uzunluğu x artı beş a'ya eşittir. Artı diyorum. Peki diğer on bardaklı kulede bir tane x'imiz sabit. Burada kaç tane a vardır? dokuz tane değil mi? Yani on bardak varsa bir tane eksi kadar a vardır. O zaman buranın uzunluğu da x artı diyorum dokuz a. Eşit olmalı neye? on dokuz bardaklı bir kule. on dokuz bardaklı bir kulede de sabit bir tane x'imiz var zaten o uzunluk olarak. Artı on sekiz a'ya eşittir. Şimdi bu denklemi çözerek bakın buradan şurası kaç yapar? X'lerin bir tanesi zaten eşitliğin karşı tarafına atınca birbirini götürür. X artı diyorum. Şu ikisini toplayınca on dört a eşittir on sekiz a'ya. on dört a'yı eksi on dört diye karşı tarafa atsam on sekizden on dört çıkarsa dört a. Demek ki x'in uzunluğu, yani şu x uzunluğumuz dört a'ya eşitmiş. Peki bize neyi soruyor? yedi ve on bir bardaklı bir kulenin yüksekliğinin toplamı kaç bardaklı kulenin yüksekliğine eşit olur demiş. Şimdi yedi bardaklı bir kule x artı altı a demek değil midir? Yani orada bir x var, altı tane daha var. on bir bardaklı bir kulede x artı on a demek değil midir? Bir tane sabit x'imiz var. Arada da bir eksi kadar boşluk var. Bu ikisinin toplamı kaç bardaklı bir kuleye eşit olur demiş. Şimdi arkadaşlar bakın ben burada bir tane sadece x yerine dört a yazacağım. Neden olduğunu söyleyeceğim. Buraya niye yazmadığımı da söyleyeceğim. Buraya dört a yazarsam dört a altı daha on. on daha yirmi. Demek ki burası x artı yirmi a demektir. Şimdi biz bir bardak kulesinin yüksekliğini hesaplarken bir x'i ayrı tutuyoruz. Sonra a a a diyoruz değil mi? Mesela on dokuz a, yani buraya mesela on dokuz bardak varsa ne demiştim? X artı on sekiz a demiştim. Yani x'ini yazmıştım. E, o halde şu diyorum bakın x artı yirmi a kaç bardak demektir diye sorsam x sabit, x sabit doğru mudur? yirmi a o zaman bir fazlası kadar dersiniz. yirmi bir bardak demektir arkadaşlar. Anlatabildim mi? O yüzden orada bir tane sabit x'in olması lazım. Bence çok çok güzel bir soruydu. O dönemde gelen iyi sorulardan bir tanesiydi yani. Hemen geçelim bir sonraki örneğimize. Yine çıkmış sorunun bir benzeridir. Kirazın kilogramı K T L'den, muzun kilogramı M T L'den satan bir manava gelen bir müşteri demiş. dört kilogram kiraz, dört kilogram muz alıp manava kırk T L vermiş. Sonrasında manavla müşteri arasında şöyle bir görüşme geçmiş, konuşma geçmiş. Manav demiş ki hiç bozuk param yok, bunun yerine sana bir kilogram kiraz daha vereyim demiş. Yani şu mu demektir? Zaten dört kiraz almış. bir kilogram daha kiraz verirse beş kiraz artı dört tane muza, dört kilogram muza toplamda kırk T L ödemesi gerekir. Ama diyor ki müşteri daha fazla kiraz istemiyorum. Bunun yerine demiş sen bana bir kilogram muz ver, ben sana bir T L daha vereyim. Yani zaten dört muz almıştı ya, diyor ki ben beş muz alayım, dört kiraz kalsın diyor. Tamam, dört kiraz artı beş muz olsun. Ben sana bir T L vereyim. Yani toplamda kırk bir T L olsun. Ben sana ödeme yapayım diyor. K ile M'nin toplamı nedir demiş. Arkadaşlar şimdi ben bu ikisini şöyle taraf tarafa toplasam. beş K, dört K daha dokuz K artı dokuz M eşittir diyorum seksen bir. Peki her tarafı dokuza bölsem kiraz artı muz eşittir ne olacak? dokuz değil mi? seksen biri dokuza bölünce dokuz yapar. Zaten bize de neyi soruyor? K artı M'nin toplamı nedir diye sormuş arkadaşlar. Soru hani ona göre de ayarlanmış. Yine güzel bir örnek. Evet, yine ösym ne sorar demişiz arkadaşlar. Aşağıda uzunlukları birbirinden farklı olan dört tane kutunun birbirine göre durumları verilmiştir. Mesela A iki tane B'ye eşit, üç tane C'ye, dört tane de D'ye eşit. Kutuların yatay uzunlukları birer tam sayıdır ve dikey uzunlukları birbirine eşittir. Buna göre demiş, bu kutulardan birinin yatay uzunluğu on altı santimetre olduğuna göre A kutusunun yatay uzunluğu ne kadardır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar kutulardan birinin yatay uzunluğu on altı ama ben hangisinin on altı olduğunu bilmiyorum değil mi? Peki mesela B on altı olmuş olsa, B'nin yatay uzunluğu on altı olsa bu sefer dersin ki A hocam bakın otuz iki oldu. Ama arkadaşlar A otuz iki olursa bu sefer üçe bölünmez. Dolayısıyla bu bir tam sayı olmaz. Yatay uzunluklar tam sayıydı ya, otuz iki üçe bölünmediği için burası tam sayı olmaz. Demek ki on altı santimetre olan uzunluk B değilmiş. Peki C olabilir mi? Bakalım hemen. Ben buraya on altı, on altı, on altı olarak yazmış olsam on altı, on altı, on altı daha kaç yapacak? kırk sekiz. Olabilir belki. kırk sekizi desem buraya. kırk sekiz ikiye bölünür değil mi? Burası yirmi dörde yirmi dört. Burası tam sayıdır. Peki burası bölünür mü? dörde bölünür mü? dörde de bölünür. Buralar on iki, on iki, on iki, on iki olur. dörde de bölünür. Peki bir ihtimal daha vardı. Onu da bir denemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi normalde bulduk zaten. Hani kırk sekiz santimetreymiş ama şimdi D on altı olamaz mıydı? on altı, on altı, on altı, on altı toplarsam dört kere on altı altmış dört yapar. Olmazdı arkadaşlar. Eğer D'ye on altı diyecek olsaydım altmış dört yapardı. altmış dört üçe bölünmez. Yani C'yi sağlamaz. O yüzden burada on altı santimetre olabilecek tek uzunluk var. O da C'dir arkadaşlar. Soru da zaten ona göre ayarlanmış. Bence güzel bir örnekmiş arkadaşlar bu da. İlk başta bakışta afallatır yani, öyle söyleyeyim ben bu soru. Hemen geçtim bir sonraki örneğimize. Aşağıda üç farklı kitap gösterilmiştir. Yoldaki işaretler, Kurtuluş Yolu, Ruhun Sevinci. Şimdi Koray, Ömer ve Ümit bu kitaplardan aşağıdaki gibi sipariş vermiştir. Koray kendi sipariş için on yedi T L. Şimdi arkadaşlar bakın, Koray kendi sipariş için on yedi T L, Ömer kendi siparişi için on üç T L, Ümit kendi siparişi için yirmi iki T L ödemiş. Buna göre demiş, e, kitapları sipariş veren kişi kaç T L ödeme yapar? Bunu tek tek yazmamız lazım. Şimdi yoldaki işaretler kitabı X, X, X dedim. Buna da Y diyorum. Kurtuluş yolu. Buna X, X dedim. Buna Y dedim arkadaşlar. Buna Z, Z, Z ruhun sevincine. E, yoldaki işaretleri de X dedim. Tamam. Bu arada bu kitaplar arkadaşlar Seyit Kutub'un kitaplarıdır. Yoldaki işaretler özellikle tavsiye edeceğim kitaplardan bir tanesidir yani. Şimdi yoldaki işaretler kitabına X dedim. Orada ne var? üç X artı kurtuluş yolu Y. Bunun toplamı kaç T L'ymiş? on yedi T L. Peki yoldaki işaretler kaç? iki X artı Y eşittir on üç. Yani şu an Ömer'in aldıklarını topluyorum arkadaşlar. Sonra Ümit'in aldıkları neyi peki? Bir tane X var artı üç tane de Z'miz var. Eşittir dedim yirmi iki T L. Şimdi arkadaşlar burada e, bunların hepsinin toplamı ne demiş? Şunlara da kaç demiştim ya? Buna X demiştim. Şunlara Y, Y. Çok fazla değişken var ama arkadaşlar bu, bu tarz soru geldi. Onu da yine söyleyeyim. Onda da böyle bayağı bir değişken yazarak çözüyorduk. E, maalesef dediğim gibi işlem yeteneğini geliştirmek lazım. Yani bu tarz işlemlerde takılmamak lazım. Bazen böyle uzuyor. E, benden neyi nereden aldım falan biraz da yoruluyoruz tabii ki. E, ama bu işlem yeteneğini geliştirip bu tarz işlemlerle uğraşmanız lazım arkadaşlar. Şimdi ben tekrar soruya dönecek olursam bana sorduğu soru ne? X artı iki y artı z'yi soruyor. Tamam. Buradan x, y, z'yi bulur muyum diye bakıyorum. Çok rahat bulurum. Nasıl? Zaten şu ikisini vermiş bakın arkadaşlar. Şu ikisiyle x'i ve y'yi ben bulurum. Yani buradan y'leri yok etmek için bakın bu denklemi eksiyle çarpıp taraf tarafa topluyorum. Sadece şu sarı olarak aldığım yerden bahsediyorum. üç x'ten x'i çıkartırsam, iki x'i çıkartırsam x kalır. Y'ler birbirini götürür. on yediden on üç çıktığı zaman da dört. Demek ki x buradan kaç geldi? dört. Peki x'imiz dört ise üç kere dört kaç yapacak? on iki artı y eşittir on yedi ise on ikiyi eksi on iki diye attım. Y eşittir buradan kaç yapacaktır? beş. Demek ki y sayısı da beşe eşitmiş. Peki bize neyi? Ee, biz buradan z'yi de bulalım. Bence x'i dört bulmuştum ya. Şuraya yazarsam oradan z de gelir. Onu da farklı bir renkle yapalım. dört artı diyorum. üç z eşittir yirmi iki ise dördü karşı tarafa atarsam üç z eşittir on sekiz yapacaktır. Dolayısıyla z de buradan altı gelecektir üçe böldüğüm zaman. Bize sorduğu soruya geliyorum. dört artı iki çarpı beş artı altı. Yerine yazdım yani. dört artı on artı altıdan yirmi gelmesi lazım. Demek ki arkadaşlar o siparişi veren kişi toplamda yirmi T L öder deriz. Umarım burası anlaşılmıştır. Şöyle kontrol edeyim. E, kesir problem geçmeyeceğiz. Evet, bu da son sorumuzdu. Arkadaşlar umarım sizler için faydalı olmuştur. Yani yeni nesil böyle çıkmış soru ve benzerlerini çözmek istedim sayı problemlerinde. Çünkü en önemli konulardan bir tanesidir. Çünkü sayı problemleri problemlerin arasında da en çok sorunun geldiği alanlardan bir tanesidir. Yani yap yap bitmez arkadaşlar. Ben bununla on derste yapsam e, inan çözecek bir dünya soru var. Soru çözme noktasında hiç tıkanmayız. E, ama gel gör ki burada biraz iş size düşüyor. E, biraz sizin soru çözmeniz lazım. Sayı problemleri e, ve en önemli vermeniz gereken problem tarzlarından bir tanesidir. Zaten soru bankalarında da en çok sorunun sorulduğu alanlara bakarsanız genelde sayı problemleri olur arkadaşlar. Ki çıkmış soru olarak da baktığımız zaman sayı problemleri çok yoğunlukta geliyor.
E, burada soru tarzı, e, klasik diyebileceğimiz anlayışlar öncelerde vardı ama şimdi çok çeşitli soru tarzları var. Yani bir kalıp bir kalıbı tutmuyor. Keşke hani şu kalıp şu kalıp şu kalıbı görünce şunu yap, şu kalıbı şunu görünce bunu yap de, diyebileceğim bir pozisyon olsa. Ama yok arkadaşlar. Her kalıp, her soru tarzı ayrı bir kalıp içeriyor. Ayrı bir düşünce sistemi içeriyor. Biraz burada da aslında kitap okumaya da iş düşüyor arkadaşlar. Okuduğunu anlama meselesi burada e, çok önemli yani. Diğer konularda o kadar değil ama özellikle bu problemler konusunda okuduğunu anlama meselesi çok ön planda, çok önemli. E, bu yüzden arkadaşlar buralarda da eksik varsa e, bunu hatta şöyle diyeyim bakın. Bu mesela problemler konusunu size nacizane ufak bir tavsiyem olsun, ondan sonra bitireceğim zaten. Problemler konusunu aynı paragraf gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yani paragrafta mesela rutine bindirip mesela her gün on tane paragraf sorusu çözüyorsunuz ya. Aynı problemler de aslında sene başından sene sonuna kadar böyle rutin haline getirecek şekilde bir problemler kitap alın. Bir sürü zaten piyasada var biliyorsunuz. Bunu rutin halinde mesela günlük on tane, on beş tane ya da beş tane, altı tane hiç fark etmez. Bazen klasik, bazen yeni nesil. Yani ne kadar çok soru çözerseniz, bunu ne kadar çok alışkanlık haline getirirseniz o kadar faydası olur. E, çünkü e, burada mesela soruyu anlıyorsunuz ama bunu bir de hızlı yapabilmek var. Bir de sınav anında yapabilmek var. Hani o stres falan e, olmadan o sınav anında bunu yetiştirebilmek var. Okuduğunu anlayabilmek var. Bunların hepsi değişkendir. E, bu değişkenleri aşabilmenin en büyük yolu da işte dediğim gibi çok fazla soru çözmektir. Yani bunu bir paragraf sorusu gibi rutin haline getirerek problemleri e, mesela sabah e, ya da akşam kesinlikle çözmeden yatmayacağım tarzında e, bir hale getirmeniz lazım. Sevgili arkadaşlar, bir sonraki dersim zaten kesir problemler olacak. Orada görüşmek üzere. Hadi kendinize iyi bakın.